Ben Kemalistlerin bile idaresine itiraz eden adam Yunan idaresine mi talip olmuşum? Haşa ve kella. Ağza alınmayacak küfürler savuruyorlar bana. Bunları internette görürsünüz. Ben sanki Yunan'ın Anadolu'da galip gelmesini arzu ediyormuşum gibi, keşke Yunan galip gelseydi sözünden başlayarak ne hilafeti yıkardı, ne şeriatı lağvederdi, ne yazıyı değiştirir, ne medreseyi kapatır, ne tekkeyi kapatırdı. Değişimden istifade ederek ben Yunan işgalini arzu eden bir adam olarak görünüyorum. Bütün bu yazıların heyet-i umumiyesi bu işlerine geldikleri gibi anlıyorlar. Halbuki Yunan Türkiye'yi işgal etsin şöyle dursun. Ben Yunan'ın bile yapmayacağı kötülükler Türkiye'de yapıldığını söylüyorum. Buradan vay sen Mustafa Kemal'i Yunan'dan daha kötü gösteriyorsun demeleri lazım gelir iken böyle deseler belki benim vasfıma mantıki paralelliği de düşünülebilir. Ama beni Yunan dostu gösteren adamlar acaba bilmiyorlar mı ki? Ben onlar doğmadan Yunan mezalimi diye Yunan askerlerin Anadolu'da yaptıkları zulümleri ilk defa yazdım. Kemalistler Yunanlarla anlaşmak için 1930'da Yunan ordularının Anadolu'da yaptığı mezalime ait kitapları kütüphanelerden toplatmışlardır. Ben bunları şahıs kütüphanelerinden tedarikledim. Celal Bayar bile ya sen bunları nerede buldun? Ben bunları yazmak istiyordum da hatıratımda. Resmi kütüphanelerde bile bulamadım dedi. Toplatılmış. Onlar Yunan dostu olmuyor. Ben Yunan'ın bütün zulümlerini 1966 senesidir bunun ilk baskısı, 66. O gün daha doğmamış adamlar 17. basımı. Bu kitap en az 200 bin adet Anadolu'da dağıldı. Bu nadanlar bunu da mı görmediler de beni Yunan dostu ilan ediyorlar? Bunlara daha fazla cevap vermeye gerek var mı? Cevap benim yazdığım 64 tane kitaptır. Cevabım budur. Bir müellifin hüviyeti eserlerinde inikas eder. Görünür rütbe-i aklı eserinde diyor Ziya Paşa. Bu kadarla iktifa ediyorum. Hiçbirinin adını da anmaya tenezzül etmiyorum. Bunlar benim bildiğimin zekatının zekatı kadar bu işleri bilmeyen adamlar. Ne Mustafa Kemal'i, ne inkılapları, ne Lozan'ı, ne de emsali mesaili tarihiyeyi bildiğimin zekatı kadar bilmeyen adamlar. İddiayı sevmem. Ama kafire karşı taazzum sadakadır. Tekebbür sadakadır. Şuna dikkat edin ki ehli kıble bir adam aleyhimde değil. Ne kadar ehli küfür varsa ittifakla saldırıyorlar. Bunun göstergesi de benim sözlerimin Millet muvaciyesinde inikas etmiş olmasından duyulan rahatsızlık. Eğer beni 110 ülkeden 1 milyon 200 bin adam dinlemekte olmasa, bu gerçeğe vakıf olmasalar, benim sözlerimle alakadar olup da bana cevap vermeye kalkışmazlar. Bu da Allah katında inşallah delil olur ki ben davamda müessir oldum. Kelime-i tevhidin la ile başlayan kelime-i tevhidin la maddesinin hakkını verdim. Elhamdülillah. Onların düşmanlıklarına hamd ediyorum. Eğer bir mümin, bir muvahhid, bir ehli kıble beni tenkit etse durup düşünürüm. Ehli küfrün tenkidi, düşmanlığı benim için rahmettir Allah katında.